Arkadaşlar çatı katına geldik. Bakın sesten de anlarsanız. Böyle garip bir ses var. Çok korkunç lan. Dur arkadaşlar, ben bir flash'ımı açacağım. Burada. Ya dur lan. Dur. Ha dur lan, burada ışık varmış. Bakın arkadaşlar. Ses geliyor. Uf. Bunlar bizim eski fotoğraflar. Çok eski pis şeyler. Çantalar falan var burada. Bilmiyorum. Küçükmüş. Ben büyük sandım. Çıkıyorum. Masaj aleti. Şey var. Allah. Çatı katının kapısı işte arkadaşlar. Dur, kamera ters döndü. Allah dur. Bismillah. Allah Allah samet lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Lan ne oldu? Çok korktum. Çok korktum. Durun arkadaşlar, çok kötü bir şey oldu demin. Tam e, telefonu şöyle koymak koyuyordum bir ya. Şöyle bir yere koyacaktım. Kamera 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 siktir kamera kamera. Dur arkadaşlar. Beni göremiyorsunuz, özür dilerim şu anda. Oha. Ona. O ne lan? Arkadaşlar. Şurada bir şey var. Şurada böcek gibi bir şey var. Şurada böcek gibi bir şey var. O böcek mi lan? Oha! Hayır, o böcek değilmiş. Oo, oğlum çok korktum lan, böcek zannettim bu şeyi. Arkadaşlar şurada tel varmış. Onu görmedim mi? Çok korktum lan. Dur. Arkadaşlar kamerayı hiç iyi tutamıyorum. Tek elle olduğum için şu an. Bir de çocuk kadına çek çıktım. Hadi çıkacağız artık. Bakalım da. Bakın böyle nasıl karanlık arkadaşlar. Düşünsene bir saat burada tek kalıyorum böyle. Çok korkunç olur. Oh! Aa! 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 Aa!
Aşağı indim arkadaşlar. Ah! Ah! Benim de tuvaletinin merdivenine tüküreyim. Ah! Arkadaşlar. Olan durumu söyleyeyim. İniyordum merdivenden. Çatı katından indim merdivenden. Ay çatı merdivenden indim çatı katına. Tam iner çatı katından iniyordum. Hem boşluğa dedi böyle ta aşağı kata kadar düştüm. Şu kapıyı şuradan düştüm arkadaşlar. Şu kapıda ne bileyim açık duruyor, kapatayım onu. Açık kalmamalı. Orada şey. Arkadaşlar bu e, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Ayağım çok acıdı. Çıkıyordum sanki biri beni merdivenden indi böyle. Sonra kaydım işte, ben bakacağım bu video eğer yüklenebilirse yükleyeceğim. Olmazsa sileceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.